Arkadaşlar hadi gel anneciğim. Otobüse mi bindin böyle oğlum?
Evet.
Gel bakalım.
Oranın içine
Hadi gel içine gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım devam et, ben seni yakalıyorum. Oradan değil, gel böyle çıkalım, tünel var burada. <gasps> Trambolin mi var? Çocuklar biz nereye geldik ya? Ahsen de bizimle. Ahsen. Ahsen. Ömer Yağız, özlemiş miydin Ahsen arkadaşını? Çocuklar trambolin varmış burada. Ay ne kadar hızlı zıplıyorsunuz ya. Hadi bakalım önce kim düşecek? Bakalım önce kim düşecek? Kim en yükseğe zıplayacak? Hadi çocuklar. Ay ne kadar ay Ahsen düştü önce. Ömer kazandı. Hadi bir daha. Hadi bakalım kim kazanacak? Kim zıplayacak daha çok? Kim düşecek önce? Hadi bakalım. Aa, sen düşmedin. Devam et. Of. Hadi bakalım. Hadi. Kim düşecek önce? Kim düşecek? Hadi. <laughs> Başınız döndü değil mi? Aa, sen düştü. Ömer kazandı. Görüşürüz. Bay bay.